Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abset arkadaşlar, ben bugün <sighs> okuldan geldim. Yoruldum arkadaşlar. Ay konuşamıyorum. Pert oldum arkadaşlar. Okuldan gelir gelmez hemen dedim.
It's my yo-yo.
Mico geldi lan dedim hemen şurada.
Distract and disarm.
Mico yok. Hemen şurada. La bir dur. Burada da Mico yok. Niye Mico yok? Neyse. Mico ücretsiz olarak alacağız. Edgar'daki gibi oyun çökmemiş. Öyle dedi Tala Bey. Ay yoruldum arkadaşlar, hemen Mico'yu alalım.
Ama donuyor.
Şöyle üçüncü gün hediyesi olarak Mico'muzu alıyoruz. Evet. Gelsin. Mico, yeni karakterimiz Mico sonunda geldi. Okulda ol- olmasaydım canlı yayın yapacaktım. Ay yoruldum. Dondu oyun.
Böyle donuyor.
yirmi üçüncü gizemli karakterimiz ve bütün gizemler tabii ki de tam. Böyle bir Mico karakterimiz var. Hemen şöyle şuraya bir gelelim. Mico'muzu alalım. Hatta yükseltelim. Evet, şunu birazcık birazcık altınları, elmaslar falan, elmas diyorum pardon. Güç puanlarını harcayalım. Hemen bir yedinci seviye olarak aksesuarını açalım. Uzun atlama diyor. Uzun atlamaya gerek yok. Şu tiz çığlığı hemen böyle açalım. Güzel bir şekilde bin yüz altınımız kaldı. Şurada da bir tane günlük ödül varmış. Hemen onu da alalım ve sonra Mico'yu deneyelim. Abi hadi ya. Oyun donuyormuş. Yarın dördüncü gün site hediyesi gelecek. Ondan sonraki gün aa bak burada da makaron Mico varmış. Abi ne kadar şey yapmışsınız burayı da ya. Güç puanı alt tarafı. Güç puanı için o kadar dondu ve kaydırdık. Neyse bu arada arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Bugünü, bugün bu birinci video sadece, ikinci video da gelecek. O da sıfır hesapta bir şey bir şey yapacağım. Ya da yok, onu yarın da çekebilir, atabiliriz. Bu hafta full videoyla sizi dolduracağım yani demektir bu. Video fikirlerini bitireceğiz bugünkü hafta. Sıfır hesapta Brawl Stars oynama şeyini de bitiririz. Şöyle burada Mico var.
Testing.
Şurada şöyle yapalım. Bu Mico'nun şu şeylerini de ayarlayalım. Bu mesela şey olabilir. Beşinci yılın şeyini yapalım. Burada ne olabilir? Mico'nun şeyi olabilir. Emojisi. Burada da pardon, burada emojisi. Şimdi güzel oldu. Burada da arkadaşlar varmış. Toma yedi yüz elli üç. Hayır. Kabul et, bir şeyler olmaz. Cevabı devam edelim. Hadi bakalım. Oy yoruldum arkadaşlar. Çok yoruldum. Aha. Herkes Mico. <laughs> Bunu Edgar'da yaşamıştım. Hatırlıyorum. Herkes yaşamıştır diye düşünüyorum aslında. Herkes zıplayabiliyor burada. Kimse kimseye hasar veremez o zaman. Kardeş gel lan buraya.
Evet bu gitti.
Tek hesaplaşmada çok da iyi değil bu arada.
Adam hiçbir şey yapamadı ya.
Elmas kapmacada çok iyi bu arada.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey yok.
Alıp kaçıyor yani değil mi elması? Ben şu an ortaya hakim oldum, güzel. Bu arada da güzel bir şey yeni geldi galiba. Ya da eski bir harita, daha eski.
Chaos.
Neyse hemen şöyle bir bakalım. Kardeş neredesin ya? Aa bak burada bir tane şey gördüm. Oba. Kimsin lan? Evet bu gitti. Şöyle bir ulti yapıyorum. Üf.
Countdown to chaos.
Abi kaçtı bak. Çok iyi şeye bak. Ben de diyorum niye durdu? Kardeş sana selam. Hayır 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 hayır. Gel lan sen de, ben de aynısını yapacağım.
Ah, the chin jam, baby.
Ben size daha yüksek bir rütbeyi tabii ki. Ay pardon seviyeyim. Yani güzel. Burada bir tane stadium'umuz var. Süper. Abi bir efsane verseydi güzel, o, o güzel olacaktı. Yarın da Mega Kumar geliyormuş. Onu da yaparız Mega Kumar'ı. Şöyle bir kulübe de katıldım. T R Sports diye. üç gün aktif olmayanları atıyorlarmış. Çok güzel bir şey. Ee, başka bu kadar. Mega Makaron Mico'yla farkı yok diyebilirim. Ben bence şu Elf Mico'yu alacağım. Elf yani böyle şey huysuz Mico. Oha lan. Şey o Mico'yu almayı düşünüyorum. Çünkü o Mico daha güzel yani daha iyi şeyler. Bu yirmi dokuz taşlık sadece. Böyle birazcık da şey elmas kapmacada deneyelim diyeceğim. Açık alanda bir deneyelim şu haritada. Yani yok denemeyelim. Direkt tek hesaplaşmada tekrar yapalım. Ya da bu video kısa mı olsaydı ya da yok ya. Boş. Şuradaki el Mico kostümünü alacağım. Ay.
Arada bir tane çakma.
Aa, Çak var. Çak bitti kardeş. Çakı da galiba yeni almış Mico'dan sonra. Ya da çıkmış artık nerede ne yaptıysa. Kardeş bak sizin aksesuarınız yok. Benim var, adam ol. Ee, bütün şeyleri bitirdim. Yine şey hızlı doldursaydı şu şeylerle. O zaman yine güçlü bir karakter olacaktı bu arada. E biz burada böyle zıplıyoruz. As dur. Bu karakter Mortis gibi bu arada. Ay öleceğim. Hayır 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Git lütfen. Hayır ya. Abi çok zor bunlar kaçtı.
Jump in the sky.
Çok hızlı da koşuyor bu karakter. Hatta dönüşünü de gördük. Şöyle vuruyor. Çok iyi.
Yeah, this is just a side gig.
Biç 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 biç.
Ne diyor la? Bu maymun bir karakter. Bu maymun buzu arkadaşlar. Maymun buzu esinlenmiş. Bu Mico. <laughs> Beleşe bir karakter geldi. Helal olsun. Sandy de var burada. Sandy de. Alacağız. yetmiş üçte yetmiş dört olmuş. Şöyle bakalım. Dünya, dünyadaki herkes almış mı? Mesela şu zorlu kimmiş? Almış. yetmiş dörtte yetmiş dört. Peki Hayra almış mı? O da almış. Herkes almış lan. Herkes bunu bekliyormuş demek ki. Ben de şimdi aldım. Almayan var mıdır acaba bilmiyorum. Neyse o zaman şuradaki oyuncu simgesini de değiştirelim. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Hangisi olsun, şöyle güvenlik kamerasını koyalım. Bunu da şöyle koyalım. Evet. Bu arada ücretsiz bir şey daha geldi galiba. Sarı yanıyor dükkan. Niye normal sarı yanmaz dükkan? Böyle olur yani. O zaman videoyu bitirelim. Bu arada şurada gördüğünüz o kazanma serileri, kazanma serileri bir hafta boyunca kaldırıldı. Bir haftalık kaldırılma sebebi çünkü o dostluk maçında galiba birkaç kere arda arda kazanırsanız kupa kazanabiliyordunuz. O hataları düzeltmek için ondan bir hafta boyunca kaldırmışlar. Bir hafta sonra da isteğe bağlı bir güncelleme gelecek. Orada da yine güncellemelerle şey yapabilecekmişiz. O zaman bugünkü videomuzu da buradan sonra. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da sonra gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortada, ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Mico.